İzlediğiniz bu görüntüler Gezi olaylarına ait. Savcılığa verdikleri ifadelerinde Gezi firarisi Mehmet Ali Alabora ile tanışmadığını ve iletişim kurmadığını söyleyen Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu'nun Alabora ile Gezi olaylarında kol kola eylemlere katıldığı görülüyor. Ergenç ve Kocaoğlu hakkında Gezi soruşturması kapsamında yalan tanıklık suçundan soruşturma başlatılmasının sebebi de bu. Ayrıca oyuncularının Gezi'ye katılmasını organize etmediğini ve Gezi'ye bireysel olarak gittiğini ifade eden menajer Ayşe Barım'ın oyuncularına eşlik ettiği anlar da görüntülerde mevcut. Gezi Parkı eylemleri soruşturmasında tutuklanan menajer Barım'ın da tanımadığını iddia ettiği Gezi finansörü Osman Kavala ile 39 telefon görüşmesi yaptığı tespit edilmişti. Barım, görüşmeleri sözde Ermeni soykırımı üzerinden Türkiye aleyhine hazırlanan Kesik filminin galasının yapılacak mekanı ayarlamak için yapıldığını ifade etmişti. Tutuklanan Barım'ın tekelinde olan ve onun sözünden dışarıya çıkmayan oyuncular ise menajerlerinin tutuklanmasına çok cılız seslerle tepki göstermekle yetindi.